Herkese günaydın arkadaşlar. Aslında benim bayramlığım başkaydı. Şurada da eşimin hırkası var. Giyecek mi bu hırkanı? Ay, kapıdan kötü durmasın. Aslında benim bayramlığım başkaydı. Ama Cihangir'le uyumlu giyinmek için giyindim. Gel. Gel bak aynadan kendine. Aynadan kendine bak. Bak. Bak bak. Sezercik. Sezercik git bak aynadan kendine. Gömleği tabii bozulmuş falan. Ben çok güzel bir içine atmıştım. <laughs> Bir de babam bunun pantolonu biraz fazla kesmiş. Neyse heves ettim böyle giyinsin diye. Şimdilik kalsın, birkaç tane fotoğraf çekince şu şalımı falan değiştirmeyi düşünüyorum. Biraz fazla bir açık renk oldu. Böyle ama. Bayramlığımı bu bayram giymiyorum arkadaşlar. Denk gelmedi yani Cihangir'in kombinleriyle. Yanıma da alasım gelmedi. Böyle iyi bence, güzel, rahat hem. Sen tabureyi. Bak.
Bak. Bak.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Gel. Gel hadi. Sen de öp. Hadi öp. Koş gel.
Hani Arife'de çalışmıştık ya. <laughs>
Hadi. Hadi öp babanın elini.
Aha.
Ama tut elini, hayır.
Ha.
Tut. Tut. Tamam.
Tutsun tutsun onu tutsun. Hadi.
Ama babanın elini öp. Başına koy.
Oh. Oh.
Benim de elimi öp.
Ben de öpeyim. Oh. Oh.
Benim de elimi öpeceksin.
Anneyi de öp. Anneyi de elini öp. Hmm.
Başına da koy.
Oh.
Aşkım. <laughs> Hadi gidelim. Anneciğim arkadaşlar bakın ayakkabıları da yeni. Şöyle yeşil şişme yelek giydirdim. Tamam geliyorum. Şurada da baklavalarımı aldım, çıkıyorum. Hemen bir başörtü değişikliği arkadaşlar. Çünkü o çok kayan bir başörtüydü. Sırf Cihangir'in üstüyle kremli yeşili uyum olmak için onu takmıştım. Çıkardım, bu daha rahat. Bir de biz buradan sonra gideceğiz zaten. Balıkesir'e gideceğiz. Bir de yolculuk yapacağımız için üzerimdeki takım zaten çok rahat. Bu arada bu takım benim değil arkadaşlar. Hani linkini falan isterseniz bilmiyorum. Arkadaşıma dedim ki yani Cihangir'le uyumlu giymek istiyorum ama elbise falan havası da değil. Hani onun dolabından şöyle bir şey uydurduk. O zaten giymeyecekmiş. Ben böyle arkadaşlarımla kıyafetimi
Ne oldu?
gördüm.
Karton da olacak.
Öyle mi?
Islak karton.
Yalancı.
Islak karton.
Yalan. <laughs> Şimdi hazırlandık. Kayınvalidemlere gidiyoruz bayramlaşmaya arkadaşlar. Oradan arkadaşlarımıza dedi ki siz bizden büyüksünüz.
Aa evet.
Bizim bu bayram gidecek hiçbir yerimiz yok. Onlar da dediler ki bize gelin, biz büyüğüz zaten. İşte anneannesi falan da varmış. Oraya da gitmek istiyoruz. Kayınvalidemlere çok yakın zaten. Sonra da işte yola çıkacağız. Öyle. Herkesin bayramı kutlu olsun.
Al dede sana bunu aldım de. Bir borcam tatlı aldım de. He?
Bak.
O değil.
Baba bayramınız mübarek olsun.
Önce bak böyle.
O senin katını.
Sağ ol, sizinle hep birlikte
Hadi sen de benim gibi.
Biraz beklettik kahvaltıyı galiba.
inşallah.
Aa öptü vallahi.
Evet öpüyor.
Vallahi Hasan.
Evet öğrettik ona.
Ay bak bak. Hadi.
Öğrettik öğrettik. Bir daha
Hadi gel dedenin
Hadi.
öp, bir daha öp.
elini öp gel.
Hadi bir daha öp, bir daha yap, bir daha yap. Bir daha yap.
Öp öp. Git bayramlaş, git öp bayramlaş.
Bak. Can hadi öp, elle öp, el öp bak böyle böyle.
Tamam şimdi unutsun anne bence biraz. Gel anneciğim, ne oldu?
He, yapmıyor.
Ne oldu aşkım?
Ay ayakkabılarını yerim senin ayakkabılarını.
Gel gel götür beni.
Bastı yere bastı ha.
Gel. Arkadaşlar bakın kayınvalidemin hiç şaşmaz bayram ve kandillerde yaptığı helvası çok güzel oluyor.
Yok yok.
Bunun adı da sine. Ama burma da deniyor galiba. Öyle mi? Doğru mu dedim baba?
Sini. Biz sini diyoruz.
Burma da deniyor.
Burma da her şey deniliyor.
Hı hı. Anneciğim efendim. Hey.
Ne yaptınız baba?
Ya şimdi mezarlığa gideceğiz.
Hadi efendim.
İşte sizi bekliyoruz. Belki yol, yağmur yağacak.
Baba tatlımı tatmanı istiyorum.
Orada kalıyor.
Tat bakalım puanla gerçekten. Güzel yapmış mıyım? İlk defa yaptım çünkü ve sizin için yaptım.
Çok teşekkür ederim kıymetli kızım. Bakayım bir tadına önce.
Fena değil. Can sen de gel bak tatlımın tadına.
Ellerine sağlık. Çok güzel olmuş.
Ne oldu? Ne oldu?
Harika olmuş.
Nereye çarptı?
Beğendin mi?
Çok beğendim.
Afiyet olsun. <laughs> Tatlım dedim.
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Çok teşekkür ediyorum. Çok da güzel gözüküyor zaten.
Tamam. Tamam.
Dışından belli. Çok güzel gözüküyor. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun baba. <laughs> Arkadaşlar evet ben çok beğendim. Bakın bu sininin pişmemiş hali. Bu şekilde tavada değil mi hani pişiriyorsun? Tavada pişiriliyor. Gerçekten çok lezzetli. Böyle börek gibi duruyor ama çok lezzetli bir şey oluyor.
Ulan sen. Gel.
Zıplayacak hadi diyor.
Gel. Kalk kalk kalk.
Aman aman. Arkadaşlar şimdi kalkmadan bir Türk kahvesi içeceğiz. Can beni dayımlara bırakacak. Annemlere de mezar üstüne gitmek için yolda bırakacak, onları götürecek. Şöyle kalkmadan önce tatlıyı bakın. Ya ben bundan çok şüpheliydim. Hiç güzel olmadı gibi hissediyordum ama yani altı çok hamur. Niye böyle oldu? İyi pişirememekten bence böyle oldu. İki kat fındık koydum. Şurası çok hamur. Yani çıtır kısmı çok az oldu. Öyle. Can!
Hadi gelin. Anne.
Hadi çocuklar.
Şunlar da benim nişanlıyken galiba aldığım kahve fincanı. Anneme hediye olarak almıştım. Ben birazcık döktüm de kendimden göstermiyorum. Şuradan gösteriyorum. Bunların daha yeni yeni şimdi çok rengi çıktı ve internette çok böyle trend bir model olmaya başladı. Sadece ben böyle fincanla mesela tutup kaldıramıyorsun bakın. Şurada. Sen şunu şöyle tutup kaldırıyorsun. Zor oluyor o yüzden koymak, servis etmek. Kahve bulaşıklarını yıkadım ve biz çıkıyoruz arkadaşlar. Bayram harçlığımı verir misin? Bir gösterir misin şu?
Buradan mı vereyim yoksa bu taraftan mı vereyim? Hangisini istiyor?
Ha. Onları biz yiyenler için mi hazırladın?
Evet, hepsini sizin için hazırladım.
Maşallah. Kahve içer misin? Harçlığımı alabilir miyim?
Ayağım boşluğa geliyor, el de boşluğa geliyor.
Parayı mı alalım? Niye parayı öyle yapıyorsun?
Yani.
Parayı niye şey gibi...
Evet.
Yok para gel.
Doymayacak ya, al bunu komple.
Aa, alırsın onu.
Geçmeye yengemde de devam ediyoruz. Cihangir'in yiyip bıraktığı şekerlemelerin şeyi, çöpleri, fazlalığı, artı. Ben de yiyemiyorum ama saat şu an 1.30 ve Cihangir 9.30'da kalktı. O saatten beri hala hiçbir şey yediremedi. Muhtemelen bunlar çok tutuyor. Çok da yiyor artık. Bu bayramda önünü alamıyoruz pek. Hızlı bir bayramlaşmanın ardından yengemlerden de çıktık. Şimdi arkadaşlarımıza gideceğiz. Aslında Cihangir'in çok uykusu geldi ama eşim uyutma, arabada uyusun dedi. Mantıklı da geldi. Burada bir saat yani uyutmakla uğraşacağım. Hemen uyanacak falan. Uykusunu tam alamayacak. Yapma çocuğum öyle hareketler. Bak Miyav var. Bak Miyav. Bak Miyav'a bak. İşte bak. Uy. Oğlum, aa Cihangir. Üçüncü durak arkadaşlarımıza geldik arkadaşlar. Tam bir bayram tabağı. Çok lezzetli gözüküyor. Taze çayı da var. Şimdi bir saat şurada soluklanıp geleceğiz. Cihangir, senin Samet amcanla fotoğrafını çekmek istiyorum. İnce bir şeyle üstünü örtelim. Bir de pusetini.
Elini de düzeltsene. Elini de düzelt. Bir de
Tamam, pusetini yatış moduna getireyim ya. Çok tatlısın sen. Çok şu pusetini düzelteyim şimdi. Arkadaşlar yola çıkmadık adeta. Kavimler göçüne rastladık. <laughs> Bir saattir galiba 5 kilometre gelemedik değil mi? Muhtemelen.
Gidemiyoruz.
İstanbul'da yaşamanın iyi yanlarını say derseniz, kötü yanlarıyla beraber saymaya kalkarsak bence kötü yanları daha ağır basabilir. Yani tamam, İstanbul çok güzel bir şehir falan filan ama bu arada bir tane takipçim şey yazmış. Hatice, günlük hayatında o kadar güzel etekli kombinler yapıyorsun. Bayramda resmen pijama gibi bir şey giymişsin. Aslında pijama gibi değil. Can çok beğendi. Kayınbabam çok beğendi. Böyle taşlı tuşlu şeyleri sever kayınbabam da. Yengem beğendi ama evet benim bayramlığım başkaydı ve ben Cihangir'le uyumlu olsun diye özellikle böyle bir kombin yapmıştım. Zaten bizden geçti artık yani böyle bayramlık, bayram kombinleri. Bakın kocama bütün kış üzerinde yapışan o Aziz Salduz gömlekleri.
Aziz Salduz.
Evet, reklam değil bu arada. Pazardan aldı o gömlekten de vazgeçemedi. O da onunla takılıyor. <laughs> Çok sorun değil bizim için.
Ben bayılıyorum ona.
Öyle ama çok rahat. Mesela bakın yoldayım, ayaklarımı topladım, ayakkabılarımı çıkardım. Çok rahat yolculuk yapıyorum yani şimdi. Sevgilim, aşığım, aşık. Çok seviyorum herkesi. Evet, 1 saat 10 dakikamız, 13 dakikamız 5 kilometreyi asmakla aşabilmek için geçtikten sonra asıl yolculuk şimdi başladı arkadaşlar. Saat 9'da varış gösteriyor. Bunu 9.30 gibi düşünebiliriz çünkü ihtiyaç molası vereceğiz. Yemek yiyeceğiz falan. Susurluk ayranı ve ayvalık tostu yiyeceğiz değil mi hayatım?
Bana bak, basınçtan kulakların acıyor mu şu an?
Yok.
Suyun altındayız ya.
<laughs> Şu an Avrasya Tüneli, bu denizin altından geçen yol. Oradayız. Arkadaşlar şu manzaraya bakar mısınız? Çok iyi. Ve şu manzaraya. Ve şu manzaraya. <laughs> Ve şu manzaraya. Tamam hadi. Yolculuğumuza yemek arası verdik. 2, 3. Ama ben oraya oturursam oynayamayız karşılıklı. Balıkesir'den selamlar. Balıkesir sabahından günaydınlar demeliyim. Biz dün gece geldik. Cihangir yeni evi keşfedince. <laughs> Ay, çok komik. Şu an avluya gidiyoruz arkadaşlar. Tek başına tırmandı oraya. Hoppa.
Tekrar onu oraya gönder tekrar.
<laughs> Annem buradayım. Gel. Azıcık, azıcık gel bundan ye. Arkadaşlar cidden yani yaşından büyük şeyler yapıyor bakın. Maşallah.
Çık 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 çık.
<laughs> Gurur duyuyorsun değil mi çocuğunla? <laughs>
Evet, atla içeri. Atla içeri.
Hadi bismillah, hadi.
Atla içeri.
Aman. Aha, can. Az önce büyük bir kriz yaşandı. Ay, çok komikti. <laughs> Çocuğu nazarladık çocuğu. Geliyor. <laughs>
Ben köpek pisinden daha çok korkuyorum ya. Onun kokusu hiç geçmiyor yenge. Bir kere ayağını köpek pisine soktu yenge. Çıkmadı koku.
Bugün giydiğim takımı size gösterememiştim. Şöyle göstermek istiyorum. Gerçekten ben çok beğendim. Kolları falan çok tatlı duruyor. Hava bir tık hem sıcak hem esiyor o arada. Ama mesela şunu da göstermek istiyorum. Havaya göre güzel bir seçim olmuş. Bu da etek içlik olarak geçiyor. Böyle tuniklerin boyunu uzatmak için gerçekten güzel oldu. Ben çok beğendim. Dayımlar Cihangir aldı gidiyor. Hadi biz de gidelim. Hı? Cihangir buradayım. Şöyle bavulu toparladık. Bugün gidiyoruz kahvaltıdan sonra. Sen çok mu acıktın? Hı? Arkadaşlar yola çıktık. Çok fazla Darıca Hayvanat Bahçesi'ne gidesim var. <laughs> Hala var. Cihangir'e ücretsiz. %15 bayram indirimiyle yetişkine 110 TL. Yani 1020 TL oluyor ikimiz. Ama orası çok kapsamlı ve çok istiyorum. Ve bizim evimiz o kadar uzakken her zaman gidemeyiz. Eğer ki yağmur atmazsa, Can da tamam derse bir hayvanat bahçesi gezesimiz var. Gezesim var.
Anne.
Efendim.
Anne.
Bak ya. Yanacağız diye korkarak içeceğiz falan, dökünecek falan baş.
Ben de. Kendim o yüzden almadım aldım. Yoksa oradan almıştım.
Ha. Cihangir. Yap. Nasıl? Ya balım benim aşkım. Aslında biz normalde kendimiz olsaydık arabadan inmezdik ama Cihangir arabada uyudu kaç saat.
Burada çay kahve de alırdık.
Azıcık evet.
Çay da alırdık kendimize.
Kaç saat uyudu, beli ağrımıştır diye o ayağa kalsın diye çıktık feribotun üst kısmına.
Bak bak bak. <laughs> Şeker ısırarak yiyor.
Şu şekil yolculuğumuzu bitirip evimize varmış bulunmaktayız dostlar. Çok şükür. Selametle gidip geldik. Tamam, kapat kapıyı o zaman.
Al.
Hadi bay bay.
Bay bay.
Ay düşersin. Düşersin. Neyse arkadaşlar, hemen buzluk ganimetlerimden el atıyorum. Ve şuradan şey çıkartacağız. Döner. Nerede dönerler? Patates kızartması, döner falan filan. Efendim. Hemen çok hızlısından bir et döner, patates kızartması, Cihangir'e de keşkek ve döneri böyle koydum. Bize de ekmek arası yaptım. Çok acıktık arkadaşlar. Hemen yemeğimizi yiyoruz.
Bir akşam.
Çok güzel bir akşam mı? Arkadaşlar şöyle fırından tatlı gördüm. Mozaik pasta tarzında bir şey. Gözüm hoş geldi ama şu an bayat gibi hissediyorum. Yani bilmiyorum. Can, ben yiyesim kaçtı.
Deme deme.
Bunun yarısını yiyeyim. Yarısını sen.
Önyargılı davranma ya.
Çileklerimizi Cihangir yesin. Çok sever.
Tamam.
Hayatım, emin misin önyargılı davranmayacağım?
Bisküvi pastası gibi bir şey ya bu.
Aa, içine krokan falan da koymuşlar.
Aynen.
Bayat değil.
Değil tabii. Bak.
Ama bunu ye. Yemeyeceğim. Cihangir'in çikolatalını yedim ya, çok tatlıya doydum.
Yemeyeceğim mi?
Arkadaşlar Cihangir erkenden uyuyakaldı. Biz de şimdi çayımızı içip bir film izliyoruz ki filmin adını burada görüyorsunuz. Eski bir film ama ben hiç izlememiştim. Can'la beraber film izleyelim istedik. Videomu da, bayram videomu da burada bitiriyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yarın görüşmek üzere.